Yan tarafına bırak. Elinde silah olmasın. Seninle konuşmak istiyorum. Olur mu kardeşim? Elinde silah şu an yok mu? Elinde değil yani, doğru mu? Elinde değil. Ellerin boş mu Onur Bey? Bir saniye Onur Bey. Tamam, tamam. Kendi koş, şu ön tarafa gel. Tamam, okey. Tamam. Şimdi ben sana yardımcı olmak istiyorum. Şarjın mı düştü telefon? Telefonun şarjı mı? Yukarıya mı geleyim? Ben seninle konuşmak istiyorum. Kardeşim, ben sana yardımcı olayım. Nedir? Ne yapalım? Tamam. At istersen. At kardeşim, ne olacak ya? Şarjörü çıkart, at. Sana bak, İstanbul Emniyeti bugün de beni sana gönderdi. Sırf seninle. At abi, at. Sıkıntı yok. At. Ben geliyorum. Senin yanına ne sıkıntın varsa konuşacağım. Söz. Tamam. Söz. At abi. Aşağı niye atma? O zaman şöyle yapalım. Ben geliyorum. Bak. Anlaşalım. Ben geliyorum.
İbrahim, sen
Tamam abi.
Benden altı yaş.
Evet. Berabersiniz yani, aynı yaş.
Yok. Aynı yaş değil.
Altı ay küçük demedim mi?
Altı yaş.
Ha, altı yaş. Olsun, sıkıntı yok. O ihtiyarladığında sen biraz daha iyi bak. Sen biraz daha iyi bak. Yaş olarak altı yaş daha genç olmak.
Ay yardım.
Gel, bin arabaya. Bin arabaya. Ama düşme. Sigaranı iç ondan sonra.
Sigara iç, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tamam. İç, camı açarız, bir şey olmaz.
Şeye geliyorum ben. Ee, benim şunları çıkartayım, siz geçin, ben de karakola geliyorum diğer tarafa. Şunları çıkartacağım. Şeye geçiyorsunuz değil mi?
Sen benimle gel.
Şunu çıkartayım, geliyorum. Sen bin, ben diğer arabam arkada kaldı. Arka sokakta kaldı. Sen bin, ben geliyorum. Bunu çıkartıp geleceğim.
Abi sen benimle gel.
Tamam, otur hadi, otur, geliyorum. Geç öbür.
Sigarayı at elinde.
Sigarayı atalım.
İç sen, iç sen.
Gel.
Tamam, içsin abi.
Şunu bir çıkartayım. Veya koltuğu ileri al. Koltuğu ileri al. Özgür, takip et bizi. Şeye kadar beraber gidelim.
Sen geçiyor Nurettin, şunu öne alsana.
Git öbür tarafa.
Gidelim oluyor ya.